Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bakalım partnerinin gözünde sen nasıl bir insansın? Buna bakacağız. Öncelikle sizin enerjinize bakacağız. Daha sonra partnerinizin enerjisine bakacağız. Eğer ki uyumlandıysanız devam edin arkadaşlar. Eğer uyumlanmadıysanız diğer videolarda muhakkak ki uyumlanacaksınız arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Bunu unutmayalım. Şimdi herkes kendine odaklansın. Bir bakalım videomuzu kimler izliyor. <clears throat> Sadece kendinizi düşünün arkadaşlar. Videoyu kimler izliyor? Videoyu içine kapanmış, çok fazla zamanında sırtından vurulmuş, çok yaralı, yorgun. Aynı zamanda zamanında partneri tarafından çok fazla şeytanlık yapılmış insanlar izliyor arkadaşlar. Bu insanlar bu hayatta çok şey yaşamış, çok şey öğrenmiş, çok şeyden ders çıkarmış ama hani her konuda bu insanlar soğukkanlılığını korusa bile aşk konusunda her zaman yenik düşen insanlardır. Yeniliğe açık, güçlü, mücadeleci, her ne kadar yaralı olsa da, her ne kadar yorgun olsa da bir şekilde ayağa kalkıp hareket edebilen, kıskanç, sahiplenici, gerçekten doğal sevgi verebilen insanlardır. Kendinden ödün verebilen insanlardır. Yani bu insanlarda çok fazla ego yoktur. Olsa bile sevdiğine karşı bir ego yoktur arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok fazla bu insan şeytanlık görmüş. Özellikle de hayatındaki insanlardan gerçekten güzel şeyler yaşamamış bu insanlar. Ama diyorum yani güçlü kuvvetli insanlar olduğu için bu kadar hayal kırıklığına rağmen ayakta durabilmiştir arkadaşlar. Şimdi ise partneriyle ilgili ikilemde olduğunuzu görüyorum. Şimdi bu insan size yaklaşmış, siz bu insanın bu toy sevgisini aşk sanmışsınız. Çünkü burada çoğu arkadaşlarımız maalesef ki aşkı biraz aç insanlardır. Hani bunu lütfen yanlış anlamayın. Bunu hani sevgiye açtan kastımız daha öncesinde gerçekten de doğru düzgün sevilmemiş insanlardır. Bu yüzden böyle bu tarz insanların verdiği küçük sevgileri maalesef ki o insanlar gerçek sevgi olduğunu düşünüyorlar. O da onların aslında iyi tarafı. Hani iyimser baktığı için bu şekilde görüyor maalesef ki bu insanlar. Yani bu insanın çok böyle stabil, çok böyle oturaklı, işte aile yuva kurabilecek, evlenebilecek, güvenebilecek insanlar olduğunu düşünmüşler ki oysa aslında çok gaddar, çok işten pazarlıklı ki zaten nasıl bir insan olduğunu biraz sonra net bir şekilde anlatacağım. Şu anlık gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Çok gaddar, böyle kendi çıkarları için, kendi menfaati için hayatındaki insanı kolaylıkla harcayabilen, parayı aşırı seven, hatta paraya tapan insanlardır arkadaşlar. En iyisi biz bu Muhittin'i bir araştıralım. Bakalım kimdir? Kendisiyle ilgili biraz bilgi versin bize. Ona göre zaten devam edeceğiz. Bakacağız şimdi sizi nasıl görüyor arkadaşlar şu anlık bu süreçte. Çünkü çoğunuz zaten gördüğüm kadarıyla ayrısınız şu anlık. Aranızda bölüm sessizliği var.
Peki bakalım herkes şimdi hayatındaki partnerine odaklansın. Şimdi de bir Muhittin'inize bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir insan. Evet, dediğim gibi askıdadır şu an. İlişki bitmiştir. Evet. Odaklanalım arkadaşlar. Bakalım. Bakalım kendisiyle ilgili ne diyecek. Aha, aha da çıktı. Bütün kirli çamaşırlarını çıkardık arkadaşlar. Evet. Kendisinin <laughs> çok ıssız bir insan olduğunu söylüyor. Dışarıya karşı, yani dışarıdan bakan insanlar bu insanın çok bereketli bir kişilik olduğunu düşünüyor. Stabil bir insan olduğunu, bereketli bir insan olduğunu, ciddi bir şeyler yaşanabilecek bir insan olduğunu düşünüyor. Oysa aslında bencil bir insandır. Çok içine kapanıktır. Kendinden başka hiç kimseyi, gerçek anlamda hiç kimseyi sevmeyen bir insandır. Dengesiz bir karakteri var. Ki ilişkinizle ilgili zaten o da anlatıyor. Güzel diyor bir birlikteliğimiz vardı. Şu an diyor kendimi diyor çok yalnız hissediyorum. Bir boşlukta gibi hissediyorum. İlişkinin diyor ölümü gerçekleşti. Şu an diyor askıda, varla yok arasında. Şimdi diyor adım atmak istiyorum, gitmek istiyorum. Bir taraftan diyor uzaktan diyor gizli gizli gözlemliyorum. Maşallah diyor, yıldız gibi diyor parlıyor. Onun diyor parlaklığı karşısında ben de diyor bir ermiş gibi içime kapanıyorum diyor. Tek başına diyor hayattan zevk alamıyorum. Kabuğuma çekilmişim, hiç kimseyle işim yok. Gitsene hadi, hani adım atmak istiyorsun ya, neden adım atmıyorsun diye soruyorum. Bu sefer de diyor ki ya diyor Behram nasıl adım atayım diyor. Ben diyor onu diyor öyle bir canını yaktım ki ben diyor bu insanın göğüs kafesini yardım, kalbini aldım, bu kalbine hançeri sapladım, geri bıraktım diyor. Bu insan kendisi o kalbini tekrardan oradan çıkardı. O hançeri binbir acıyla oradan çıkardı, tekrardan yere taktı. Çünkü baktığımızda zaten şu iki kart bize her şeyi söylüyor. Yalan, dolan, ihanet, fırıldak, arkadan iş çevirme, her şey arkadaşlar. Yani bu insan o kadar sizin canınızı yakmış ki. Hani kılıç onlusu çok ağır bir enerjidir. Yani bu şöyle söyleyeyim size, yani ruhun acımasıdır arkadaşlar. Yani artık kalbi geçtik. Hani hadi kalp bir organdır. Ama bu enerji artık ruhun acımasıdır arkadaşlar. Yani bu insanların gerçekten ruhu sızlamış, çok sıkıntılar çekmiş yani gerçekten. Şimdi diyor ki şimdi bu kadar şey yaptım. Gitsem diyor hangi yüzle gideceğim? Gittiğim zaman bu sefer diyor karşı taraf beni affetmek için bir mücadele isteyecek benden. Ama o paşamız çok bencil ve çok rahatına düşkün bir insan olduğu için hiç diyor ben ya diyor kendimi diyor hiç zahmete de vermek istemiyorum Behram diyor. Düşünüyorum şimdi diyor bir şeyler yapacağım diyor. Yavaş bir insandır arkadaşlar. Çok pasif bir insandır. Çok yavaş yavaş hareket ediyor.
Tamam, seni de tanıdık. Şimdi bakalım bir de sizi nasıl görüyor şimdi? Bu insan bakalım, şu anlık bu insan hani merak ediyorsunuz ya, çünkü bize çok mesaj geliyor bununla ilgili. İşte beni şu an nasıl görüyor, beni nasıl düşünüyor, nasıl birisi olarak görüyor, gözlemliyor mu? Çok soruyorsunuz. Ben de bununla ilgili detaylı bir açılım yaptım. Hani mesajlar çünkü çok fazla. Çoğusuna geri dönüş yapamıyoruz. Bunun için de bu arkadaşlarımızı da kırmamak açısından detaylı bir genel açılım yaptım bununla ilgili. Şimdi bakalım nasıl birisi olarak görüyor sizi. Odaklanın. <clears throat> Oh. Çok güçlü bir insan olarak görüyor. Diyor ki savaşçı ruh. <laughs> Ben diyor çakmayım. Ben diyor kendimi diyor biliyorum ya. Ben diyor çakma olduğum halde diyor onun kadar diyor güçlü duramıyorum. Hani görünüş olaraktan iki enerjide görüyor sizi. Birinci enerji ateştir diyor. Düştüğü yeri yakar, kasıp kavurur. Çok aktif, çok özgüvenli, istediğini alan, hırslı, savaşçı ruh, ne istediğini bilen, tuttuğunu koparan bir karakter. Bir tarafı da çok sabırlı, gözlemleyen, alttan alan ama nasıl alttan alan? Safa yatmayı çok seviyor bu insan diyor. Safa yatıyor, yatıyor, yatıyor. Ondan sonra diyor öyle bir anda diyor canımı alıyor ki, öyle bir yerden beni vuruyor ki ben tıkanıp kalıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Nasıl görüyor? Sizi kendisine rahat olarak, kendisine konfor olarak görüyor. Diyor ki çok diyor bereketli bir kişilik, çok diyor rahat, çok konfor ama bana karşı diyor bencil. Bu kadar şey yaparsan olur bencil. Normaldir. Şimdi diyor adım atsam <laughs> ben onu ufak bir adım atsam bana öyle bir tepki verir ki muhtemelen beni diyor keser. Ben de diyor doğranmamak için, kuşbaşı olmamak için gidemiyorum diyor. Korkuyorum. Ne yapacaksın peki? Kankalarımla diyor birleştim, plan program yapıyorum diyor. Şu an nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Toplantı yaptık diyor burada. Ve kararımız şu oldu. Sanki çok eğleniyormuşum gibi diyor bir <laughs> izlenim vereceğiz diyor. Peki gerçek mi bu? Ya ne gerçeği diyor. Ben diyor ondan gittim ama diyor o beni diyor kovduğu için gittim. Ben diyor ondan gitmek istemiyordum. Ben diyor onsuz ne kadar mutlu olabilirim? Ne yapacaksın peki? Şöyle yapacak. Çoğunuz da dediğim gibi mutlu bir pozisyon verecektir. Sanki çok mutluymuş, hatta hayatında birisi varmış gibisinden bir izlenim verecektir. Diğerlerinde ise sanki hayatına başka birisini almış gibi bir izlenim verecektir. Ama bana soracak olursanız mesela çok küçük bir ihtimal bu hayatına birisini almış gibi bir izlenim vermesi. Çünkü diyor ki hani ben zaten diyor yoruldum bu oyunlardan, bu bir sürü şeylerden zaten yoruldum. Zaten ruhum şu an yalnızlık çekiyor.
Bir de diyor şimdi eğer böyle biri zaten ondan diyor haber alamıyorum. Bildiğin diyor kapalı kutu, kara kutu diyor. Hiçbir şekilde haber yok. Hiçbir yerden diyor bilgim yok. Hiçbir yerden diyor ne yapıyor, ne ediyor, nerede, ne zaman evden çıktı, ne zaman eve geldi, kimle buluştu, nerede oturdu, nerede yedi, nerede içti hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi diyor ben diyor bir de böyle bir şey yaparsam bu sefer diyor kesin diyor beni diyor öldürür. Kafasında diyor bitirir beni. O yüzden ne yapıyorsun? Ben diyor soğukkanlılığıma diyor devam edeyim ya, ben ne yapayım bilmiyorum diyor. İlahi adalet diyor, Allah diyor belamı verdi. Şu an diyor bu zamanında diyor yaptığım şeytanlıklar yüzünden şu an cezalandırılıyor mu? Gerçekten cezalandırılıyor arkadaşlar. Çünkü ilahi mahkeme burada devreye girmiş ve güzel ve ilginç bir detay daha geldi arkadaşlar. Çoğunuzda bu arkadaş sizin karmik partnerinizdir. Yani çoğunuzda zaten siz ayrılmaya mahkumsunuz. Karmik partnerin ne olduğunu bilmeyenler için açıklıyorum. Karmik partner şu demektir. Ya bu insan size hediye olarak gelmiştir. Yani ilahi adalet tarafından size hediye olarak gelmiştir. Ya da bu insan size bir sınav olarak gelmiştir. Yani şöyle ki mesela atıyorum biz bir şey için dua ederiz. İşte deriz ki ya Allah'ım lütfen bana bu gelsin. Bundan önce bize bu gelir sınav olarak. Eğer biz bu sınavı geçersek ardından bu gelir. Yani karmik de bu demektir aslında arkadaşlar. Bu insanla sizin çözmeniz gereken bir olay vardır. Yani bu insan size bir ders verir. Ve önemli olan aslında bu insanın sizin hayatınıza girip çıkması değil. Önemli olan bu insanın size verdiği o ders. Çünkü eğer o dersi ondan almazsanız bu ders size tekrarlanacaktır. Bu sefer hayatınıza bir kişi daha gelecektir. Almazsanız bir kişi daha gelecektir. Aynı senaryo, yani 3 aşağı 5 yukarı aynı senaryoyu yaşatan bir insan olacaktır. Ta ki bunu alana kadar, bu dersi gerçekten kavrayana kadar. Dersi almadığımız sürece tekrarlanacaktır arkadaşlar. Tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayacağız ve bu da bir yerden sonra artık şeye götürüyor bize. Ya hep mi ben aynı şeyleri yaşayacağım? İşte benim kaderim bu mudur gibisinden olacaktır. Aynı zamanda siz nasıl bir insan olarak görüyor arkadaşlar? Sizi çalışkan bir insan olarak görüyor, başarılı bir insan olarak görüyor. Diyor ki yani çoğunuz burada kendi işinizin sahibisiniz veya çoğunuz burada çok çalışkansınız ve bereketli bir kişilik olduğunuz için de arkadaşlar maddi açıdan da bu insandan güçlü olduğunuz için ve mesela bazılarınız da maddi olarak güçlüsünüz. Bazılarınız da ise arkadaşlar bu insan diyor ki o benim hayatımdayken ben maddi olarak güçlüydüm. O benim hayatımdan gitti, benim bereketim kalmadı. Böyle bir izlenim içerisindedir. Yani burada aslında kısa lafın, daha doğrusu uzun lafın kısası olaraktan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu insan sizi nasıl görüyor? Bu insan sizi bereketli bir insan olarak görüyor. Zamanında yaptığı bu şeytanlıkları da şu an ayağına dolanmış ama ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Gizli gizli gözlemliyor. Tabii ki de yine de herkesin kendi hayatı, kendi kararları, ben sonsuz saygı duyarım.
Ama naçizane benim tavsiyemi duymak isteyen arkadaşlarımız ki illaki olacaktır. Hani çünkü bu durum çok kafa karıştıran bir durumdur. Benim tavsiyem şudur. Arkadaşlar, size bir eğer ki karma geldiyse, size eğer ki bir ders geldiyse, ki bu insan kesinlikle ödül değil. Eğer bu ders geldiyse bu dersi değerlendirin. Çünkü bu dersi değerlendirdikten sonra size gerçekten keskin bir şekilde hayatınızda 365 derecelik bir dönüş olacaktır arkadaşlar. Çark dönecektir. Bunu unutmayın. Her zulmet gecenin bir sabahı vardır. Evet, bu insan size çok şey yaşatmış olabilir. Bu insana çok emek vermiş olabilirsiniz. Bu insan size karşı nankörlük de yapmış olabilir ama şunu unutmamanız gerekiyor. Bu insan, hani derler ya, bir şey yaptığında onu denize at. Balık bilmesi de Mevla bilir. Yani bu yaptıklarınız boşta değil arkadaşlar veya havada kalmayacaktır. Bir yerde aslında gelip sizi buluyor, merak etmeyin. Hani bu konuda bana güvenebilirsiniz. Bu insana verdiğiniz emekleri emin olun ki bu insan olmasa bile bir başkası tarafından size geri olarak iade ediliyor arkadaşlar. Benim tavsiyem genel olarak daha çok hayatınıza ve kendinize odaklanmanız olur. Dediğim gibi yine de herkesin kendi hayatı, kesinlikle ben saygı duyarım. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Video eğer size uyumlandıysa alıp kabul etmeyi, eğer uyumlanmadıysa evrene geri göndermeyi unutmayalım. Bizi hala abone olmayan, takip etmeyen arkadaşlarımız bize abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.